Arkadaşlar merhaba, ben BTYK'dan Mustafa. Bugün sizlere Anaconda'yı bilgisayarımıza nasıl indireceğimizi anlatacağım. Öncelikle Google'dan Anaconda yazıyoruz ve çıkan ilk sayfaya tıklıyoruz, anaconda.com. Açılan sayfadan Product kısmında Anaconda Distribution'a tıklıyoruz arkadaşlar. Ve aşağıya iniyoruz. Burada bilgisayarımızın hangi işletim sistemi varsa ona göre indirebiliriz. Yani çoğunluk Windows kullandığı için ben Windows'a göre anlatacağım. Burada 64 bit ve 32 bit var. Bilgisayarın kaç bit olduğunu bilenler direkt tıklayıp indirebilir. Bilmeyenler için ise arama kısmından sistem bilgisi yazarsanız burada sistem türünden kaç bit olduğunu öğrenebilirsiniz bilgisayarınızın. Benim 64 bit olduğu için ben 64 bite göre indireceğim. Ve tıklayıp indiriyorum arkadaşlar. Burayı hızlandıracağım. İndirme işlemlerimiz tamamlandı. Buradan dosyayı açıyoruz. İlerliyoruz. Bunları kabul ediyoruz. Burada kurulumu nereye yapacağını gösteriyor. İlerliyoruz. Bu kısımda sistem değişikliklerini tanıtmak için bunu da tıklayabilirsiniz. Herhangi bir sorun olmaz. Ve install'a tıklıyoruz arkadaşlar. Anaconda'yı indirdik. Şimdi uygulamamızı açalım. Arama kısmından Anaconda yazıyoruz. Ve uygulamamızı açıyoruz arkadaşlar. Böyle bir arayüz karşılıyor bizi arkadaşlar. Bunları ilerleyen videolarda hepsini teker teker anlatabiliriz. Ama ben şu an burada Jupyter Notebook'u anlatacağım bu videoda. Jupyter Notebook'u açıyorum. Böyle bir sayfa karşılıyor beni arkadaşlar. Burada bu klasörler, bilgisayarınızda olan klasörler, bunları bu şekilde görebilirsiniz. Alt tarafta ise eğer buradan direkt açarsanız yazdığınız Python kodları aşağıda bu şekilde sıralanıyor. Ben direkt buradan New kısmından Python 3'e tıklıyorum ve kodları yazacağım satıra ulaşıyorum artık. Hazır kurulumu yaptık arkadaşlar. Adettendir. Bir Hello World yazdıralım o zaman.
Şimdi kodu çalıştırmak için isterseniz klavyeden Shift ve Enter tuşlarına basabilirsiniz. Ya da buradan Run tuşuna basıp kodu çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. İlerleyen videolarda Jupyter Notebook'un bütün arayüzünü anlatabiliriz. Zaten YouTube kanalını bundan sonra çok aktif kullanmaya başlayacağız. Bunun için kanalımıza abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.